Özkan Bey'in seti neresi?
Şurası beyim.
Paydos çocuklar. Teşekkür ederim. Kutlarım. Çok başarılıydı. Bundan sonra her şey çok daha iyi olacak.
Neredeydin dün gece?
Sabaha kadar çalıştık.
Hadi yürü.
Nereye?
Konuşacağım seninle.
Şimdi olmaz, çalışıyorum.
Paydos dediği adam.
Yarınki işi konuşacağız. Sen git. Akşama evde görüşürüz.
Hmm.
Bayağı iyisin. <laughs> Bak kim geldi. Evet. Hadi gel oturalım. <laughs> Tamam.
Ne o yakışıklı, pek dertlisin bugün.
Duydun demek.
Neyi?
Seninkinin yönetmenle pek sıkı fıkı olduğunu.
Ne demek istiyorsun sen kız?
Özkan Bey'le kırıştırdığını Sağır Sultan bile duydu.
Sen hala uyuyorsun. Dur, ne yapıyorsun? Bırak beni, bırak!
Ne demek istedin sen?
Araları iyi dedim sadece. Ne var bunda kuduracak?
Söyle! Söyle ne oldu sana? Neden, neden değiştin son günlerde? Kimse aklına mı girdi ha? Söyle! Başkası mı girdi hayatına? Ha? Yoksa, yoksa yattın mı onunla? Yattın mı? Yatmadım de. Senden başka erkek tanımadım de. Yalnız seni seviyorum de. Konuş, konuş be! Sen, sen benimsin. Benim malımsın. Benim kadınımsın. Söyle. Bir hata işledimse, bir cahillik ettimse söyle. Affederim, söyle. Ama beni sevme. Bırakma. Sensiz sapıtırım. Çıldırırım. Çıldırırım!
Sana gel.
Yeter be çocuk, kendini bu kadar harap etme. Düzelir elbet.
Bitti artık! Düzelmez! Bugün bir hafta oldu. Onun evinde kalıyormuş. Onun yatağında, onun koynunda!
Orospu ne olacak? Paralarını da o herife yediriyordur mutlaka.
Bir kere daha arasan onu. Özür dilesen, barışsanız. Eve döndürsen onu. Bak onun hasretinden hepimiz ne kadar üzgünüz. Hadi benim koçum, aslanım. Yoksa hepimiz perişan olacağız. Kızımızı geri getir, kadınına sahip çık.